Eğer hastalarda ilerleme varsa orada müdahale gerekiyor. Müdahale ne yapacağız?
Nedir hocam? Evet.
Müdahale şu. Şimdi hasta geldi size, baktınız hastada keratokonus var.
Evet.
Hemen ebeveyni uyarıyorsunuz, tetkiklerini yapıyorsunuz, dosyasını hazırlıyorsunuz.
Hı hı.
Diyorsunuz ki bu çocukta ilerleme varsa öncelikle bu hastalığı durdurmak lazım.
Hı.
Bir kere önce hemen hastayı iyi görmesini sağlayacak ya bir gözlük vereceksiniz.
Gözlük, evet hocam.
Gözlük vereceksiniz. Gözlük de
Ama takmak istemeyen çocuklar da olacaktır hocam, değil mi? Bu gibi durumlarda neler?
netice bizi görmeyi sağlamanız lazım.
Hı hı.
O istemiyorsa yani 15 yaşında çocuğa da hemen kontak lens verelim de demiyoruz yani.
Evet. Hı hı. Evet. Eyvah.
Gerekiyorsa kontak lens de veriyoruz. Onu biraz sonra daha detaylı anlatırım. Ama öncelikle bir gözlük veriyorsunuz. Ve hastaya işte alerjiden uzak kalması, kaşımaması için antialerjik ilaçlar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunu hastalarda demin söylediğim gibi keratokonusta ne oluyor bu tabaka? İnceliyor ve sivrileşiyor.
Evet hocam.
Sivrileştiğinden dolayı gözyaşı dengesizliği oluyor yüzeyde ve bu hastada çabuk kuruma oluyor gözlerinde.
Hı.
Kum var gibi bir batma oluyor, kaşınma hissi artıyor, bulanık görme, baş ağrısı oluyor.
Gözyaşı kurumaya başlıyor.
Biz onlara o zaman diyoruz ki işte suni gözyaşı desteği veriyoruz, antialerjik ilaçlar veriyoruz. Bunlar hepsi durumu, vaziyeti idare etmek içindir.
Evet hocam.
Ama eğer hastada progresyon yani ilerleme varsa derhal bu hastalığın durdurulması gerekiyor.
Evet.
Durdurulması için de bizim crosslink dediğimiz durdurma ameliyatımız var. Ameliyat diyoruz ama hastalar böyle paniklemesinler.
Evet hocam.
Burada yapılan iş göze yarım saat bir ilaç emdiriyoruz.
Hı hı.
Sonra oraya 10 dakikalık bir ışın tedavisi yapıyoruz. Bunun adı crosslink ameliyatı. Adı ameliyat tabii neticede bir şey ama böyle bıçakla falan yapılan bir iş de değil.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Rahat olmanı istiyoruz. Bir kere bunun mutlaka yapılması lazım ilerleyen hasta grubunda.
Evet.
Mutlaka.